Aldığında damdaki kemancı müzikalini izliyordu. Locasına gelen bir görevli beklenen haberi kulağına fısıldadı. Carter hiç istifini bozmadı. Yeniden müzikali izlemeye devam etti.
He didn't leave. There was no reason to leave. It was basically a very positive development. And the next day, the feeling in Washington was a sense of relief.
İzlememesi için bir neden yoktu. Aslında bu olumlu bir gelişmeydi. Ertesi gün Washington'a bir rahatlama havası hakimdi.
I can remember that the man who called me from the duty desk in the National Security Council said something to the effect, well,
Ulusal Güvenlik Konseyi'nden bir meslek memurunun beni aradığını hatırlıyorum. Ankara'daki çocuklar yaptılar gibi bir şey söyledi.
the boys in Ankara did it.
Evren'in istirahat ettiği saatlerde birlikler önceden belirlenmiş hedeflere doğru harekete geçirildi. TRT ve PTT binalarına el kondu. İçişleri Bakanlığı'na girildi, Emniyet Genel Müdürlüğü teslim alındı. Türkiye'nin her köşesinde tanklar, kariyerler ve silahlı askerler kentlerin, kasabaların kritik noktalarını birer birer kontrol altına alıyorlardı. Beklenenin aksine hiçbir direniş yoktu. Kenan Evren'in kapısı bir kez daha çalındı. Genelkurmay 2. Başkanı Necdet Öztorun, Genelkurmay Başkanı'na başarının parolasını müjdeliyordu.
Komutan yardımcısı, genel arkadaşlar illerden bana bu bayrak harekat planında verilmiş olan parolayı bildirdiler. Yollar açık. Parola oydu. Hepsinden aldıktan sonra saat 3'te de ben telefonu açtım. O zaman Sayın Öztorun'du. Genelkurmay 2. Başkanı. Ona yollar açık parolasını söyledim.
Harekatın ilk ve en önemli hedefleri arasında siyasetçiler vardı. Harekatın başarısı bir an önce gözetim altına alınmalarına bağlıydı. Evren liderlerin hiçbir şekilde incitilmemesi emrini vermişti. 27 Mayıs'ta Harp Okulu'na getirilen siyasilerin nasıl tekme tokat içeri alındıklarını hatırlayan Evren bu kez liderlere nazik davranılmasını istemişti. Liderlerin kalp krizi geçirmelerinden bile korkuyordu.
Onun için ikinci başkan olarak Öztorun'a dedim ki, bakın dedim, bir kere parti liderlerinin evlerine asker üniformalı gitmesin dedim. Kapıyı çalan onlar olmasın dedim. Tanıdıkları, kendi partisinden tanıdıkları bir insanla beraber gitsinler. O çalsın ve o söylesin.
Böylece Demirel'e Nahit Menteşe'nin, Ecevit'e İrfan Özaydınlı'nın gönderilmesi kararlaştırıldı. Demirel, uykusuz geçen gecenin sonunda artık her şeyin bittiğini pencereden baktığında anladı. Korumaları gitmiş, yerlerine silahlı askerler gelmişti. Evi kuşatılmıştı.
Saat 2.30'a doğru da benim telefonlar işlemez hale geliyor. Kesiliyor telefonlar. Saat 4 civarında dışarıda gelip, o dışarıda polisler falan var.
Onların tabancalarını falan istiyorlar. Ben de verin dedim. Bana geldi içerideki adam dışarıdan haber de verin. Biz oturuyoruz şeyde.
Sessiz bekleyişi kapının zili bozdu. Başbakan kapıyı açtığında karşısında Genel Sekreteri Nahit Menteşe duruyordu.
Tabii ben durumu anlattım. Sokakların tutulduğunu, hatta evinin etrafında askerlerin kirli tak vaziyetinde olduğunu söyledim Sayın Demirel'e. Bana cevabı benim ayrı milis gücüm var dedi. Tabii ben okudum şeyi. Daha doğrusu kendisine verdim. Anlatmıştı. Okumuştum bu arada. Yalnız Amiral Tuzman bana dedi ki eşlerine de götürebilecekler.
Demirel, eşi Nazmiye Hanım'a haberi kendisi vermek istedi.
Alt kattan üst kata çıktım. Eşime söyledim, böyle böyle bir durum var. Sen burada kal. Çünkü bu çeşit hareketlerde sonra ne olacağı belli olmuyor. Kesinlikle kalmam dedi. Kalmazsa hadi bakalım toparlan gidelim.
Başbakan Demirel gibi CHP lideri Ecevit de darbenin sinyallerini almıştı. Yine de pek ihtimal veremiyordu. Haberi ancak gece yarısı Genel Sekreteri Mustafa Üstündağ'dan aldı.
Rahmetli Üstün de telefon etti. <clears throat> Pencereden dışarı baktım, yani gece yarısından sonra bir tank gelmiş o bizim evin daracık sokağına. Sayın Türkeş'in eviyle bizim evimizin oturduğumuz apartmanların daracık sokağına koskoca bir tank getirmişler.
Kısa bir süre sonra Ecevit'in de kapısı çalındı. Karşısında eski bakanı emekli orgeneral İrfan Özaydınlı duruyordu. Uzattığı genelkurmay zarfını aldı. O da tutuklanmıştı. MSP lideri Erbakan da evinden aynı nezaketle alındı. Liderlerin gözaltına gönderilmesine büyük özen gösterilmişti ancak ikinci adamlar için durum biraz farklıydı.
Kapının zili çalındı. Açtım, bir binbaşı, bir yedek subaymış. Teğmendi galiba. Sonradan öğrendim. 15-20 tane asker. Ben kapıyı açar açmaz onlar askerlikte usul şak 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 silahları şey ettiler, şey vaziyette bana doğrulttular.
Apar topar askeri araca bindirilen Asiltürk'ün yanına çamaşır, pijama gibi eşyalarını almasına bile izin verilmemişti. Sonra birçok milletvekili gibi o da istihbarat ve dil okulunda gözaltına gönderildi. Demirel, Ecevit ve Erbakan'ın hesabı tamamlanmıştı. Ancak MHP lideri Türkeş yerinde bulunamamıştı. Bu işe en çok Evren'in canı sıkıldı. Türkeş'in bir karşı darbe yapacağı haberleri yayılıyordu. Bir an önce bulunması için kesin emir verdi. Darbeden 3 gün sonra saflar netleşince Türkeş kendiliğinden teslim oldu.
Sıra ihtilalin radyolardan duyurulmasına gelmişti. O yıllarda Türkiye'de sadece resmi devlet televizyonu TRT vardı. Bir de çeşitli illerdeki devlet radyoları.
Mesut Mertcan'ı aradık telefonla, evine o sıralarda gelmiş. Yani gece 1 gibi falan aradık. Sesinden de biraz alkollü olduğu anlaşılıyordu. Geldiğinde tabii biraz da hafif sallanıyordu. Sonra aldık kendisini işte tuvalete götürdük. Biraz başını suyun altına soktuk, yıkadık yıkadık filan. Radyo Evren'e götürdüğüm zaman sordular bunu canlı olarak okuyabilecek misin, banta mı kaydedelim filan diye. Yok hayır, canlı okurum dedi. Okurum dedi ve hakikaten gayet tok bir sesle hiç hata yapmadan herhalde ihtilal onu ayıttı.
Şu kadar. İki yudumluk bir rakı aldım. Şaşırdım. Biraz da bir panikledim ne oluyoruz diye. Paşalardan birisi evde o sırada ne yaptığımı sordu. Yemek yiyecektim dedim. Hemen bana pasta ve limonata söyledi. Ardından da Mesud'a okuyacağı bildiriyi verin dedi. Ve ekledi. Biz bu kez asker okutmak istemiyoruz diye. Aldım bir bildiri, Milli Güvenlik Konseyi'nin bir numaralı bildirisi diye.
Yüce Türk milleti. Büyük Atatürk'ün bize emanet ettiği, ülkesi ve milletiyle bir bütün olan Türkiye Cumhuriyeti Devleti, son yıllarda izlediğiniz gibi dış ve iç düşmanların tahrikiyle varlığına, rejimine ve bağımsızlığına yönelik fikri ve fiziki haince saldırılar içindedir.
İhtilal bildirisinin okunmasından sonra radyo Hasan Mutlucan'dan kahramanlık türküleri çalmaya başladı. TRT yöneticileri olayı sorunsuz atlatmanın rahatlığı içindeydiler ki odaya fırtına gibi giren General Servet Birgin'in tok sesiyle irkildiler. Dönüp baktılar, gördüklerine inanamadılar. Servet Paşa'nın eli tabancasındaydı.
Neden Ruhi Su'dan bir bant çalıyorsunuz filan dedi. Biz de dedik ki efendim Ruhi Su değil, Hasan Mutlucan'dan bant çalıyoruz. Durdurduk, baktılar, kontrol ettiler, tekrar yerine taktık ve yayına devam ettik.
Türkiye o sabah kahramanlık türküleri ve marşlarla uyandı. Sokağa çıkma yasağı konmuştu. Halk gelişmeleri radyo ve televizyondan öğrenmeye çalışıyordu. Evren bir konuşma yaparak darbenin nedenlerini anlatmaya karar verdi.
İlk defa böyle televizyon karşısında tüm millete hitap edeceğim için biraz heyecanlıydım. Heyecanlıydım. Onun için bir Nobrium aldım. Bir Nobrium içtim. Öyle öyle gittim.
Silahlı kuvvetler, aziz Türk milletinin hakkı olan refah ve mutluluğu, vatan ve milletin bütünlüğü ve gittikçe etkisi azaltılmaya çalışılan Atatürk ilkelerine yeniden güç ve işlevlik kazandırmak, kendi kendini kontrol edemeyen demokrasiyi sağlam temeller üzerine oturtmak, kaybolan devlet otoritesini yeniden tesis etmek için yönetime el koymak zorunda kalmıştır.
Şimdi sıra en kritik karara gelmişti.
Düşüncelerimiz, dinimiz üzerinde hislerini duymak mümkün olamadı.
Başbakan ve diğer liderlere ne yapılacaktı? İki seçenek var.